Sizlerle birlikte Clash Royale oynuyoruz. Eğer bu oyun beğenilirse, yani bir daha çek derseniz eğer çekerim. Şimdi bunu yükselteceğiz herhalde. Ben ilk başımı yaptım. Daha önce ben tabletten bu oyunu oynuyordum. Bir, bir, bir bilgisayardan oynayayım dedim. Şimdi fight yapacağız galiba. Battle. Şimdi başlayalım o zaman oyuna. E adam ama ama haksızlık. Adam da bayağı var. Tam okçuları gönderiyorum dedi. Devi gönderiyorum. Keşke diğer kaleye gönderseydim. Hadi bakalım. Dev yık bakalım şunu. Ayı gibi devsin sen. Aferin, devliğini bildin. Eğer şu kalenin işi biterse bütün kalelerin işi biter. O yüzden onu saldırmaya çalışacağım olabildiğince. Oley! Bingo! Evet. Arkadaşlar bingo İtalyanca'da yaşasın demek. Hep battle atıyorum ha. Ortam sakinken kızdıracağım ben şu ortamı. Ortamı. Ama gerçek rakiple oynuyoruz. O birazcık kötü işte. He yok yok, gerçek rakiple oynamıyoruz arkadaşlar. Bu arada belirteyim, daha yeni başladık ya. Hadi gelin bakalım. Devime sakın yırtmayın ha. Devim saldır. Ben yakayım o zaman şunu. E ne yapayım, ben yaptım. Adamın önünde adam birazdan ok fırlatacak. Ben şöyle bir devimi koyayım. Ya dev onları niye ezmiyor? Bak bu özellik kötü devin işte. Adamlara hiç saldırmıyor. Sadece kaleleri yıkıyor dev. Bu kadar. Bu kötü işte. Hey, taho. Adım sesi terk ettim. Ha ho. Toplu ortaladım. Evet. Hadi bakalım, öl bakalım. Sanırım kaybedeceğiz bu. Sakın. Ama bak bunlar kolay öyle. Beğeniyorum ben. Kolay öyle. Aha, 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 aha.
Efe girsin. Aferin. Ha ha. Hadi ha ha. Siz onu anladarsınız. Tek vuruşta gidiyorlar onlar. Tek vuruşta gitmiyorlar. Hallet bakalım. Level iki sen sen. Arkadaşlar da kullanayım. Bunu hiç kullanmadım. Bu adamı ama hatırlıyorum. Uçarak gidiyorlar. Ejderha gibi de ejderha daha yararlı. Hadi. Ya çok fazla can gitmiyor be. Ben bir de oku kullanmam. Şimdi ateş topunu kullanalım bakalım. Bakalım evladım, benim kalemi kırmayın. Döverim size ha. Acımam. Şimdi sen koyalım şunu. Ha, dört dakikada bu tur dışına uğraşıyorum hadi. Neyse bari. Hadi. Şu kaleyi yıkarsam bütün adamlar gider. Demek siz benim kalemi ele getireceksiniz he? Rüya. Gel bakalım. Ha ha. Ha ha. Hoya hoya holla. Bolla kalla hasa. Bu o kadar adamları karşı. Hayır, kalem yıkıldı. Bunu ağır ödeteceğim. Ha. Adam niye hep bunlar beraber gönderiyor okçularla? Ben bir şu okumu göndereyim. Bari. Huyuyor. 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 Ben de adamın gizemi biraz daha götüreyim. Do, do. Sakın. Sakın. Huyuyor. Huyuyor. Siz gidin bakalım. Şu aradan çekilin. En azından okçular çekilsin. Adam ölecek zaten. Yok yok. Sakın gelmeyin. Patlatırım kalenizi. Evet.
Arkadaşlar aldım onları. O sandık daha açabiliyorum. Tamam. Bunu açalım. Oy! Adamlar, o adamları da kazandık. Şu bombacı kızı aslında. Tamamdır. Şu oku yükselteceğim. Hiçbir işe yaramıyor. Şunu da yükselteceğim. Clash Royale oyunu çok güzel bir oyun arkadaşlar. Yani beğeniyorum yani ben. Arkadaşlar. Arkadaşlar oyunu yanlış yaptık. Dev! Devliğini bil. Dev, dev, devliğini bil. Sen benim devimi ateş mi ettin ha? Ha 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 aha aha. Hadi bakalım iskeletlerim. Ölmeniz kolay ama sayınız fazla. Gönüllerin birincisini, birincisiniz. Hadi ateşle bombanı. Vur onları. Kale kalem gitti ama. Ama böyle olmaz. Kalem gitmeyecekti. Gitmemesi gerekirdi. Vurdu da zangaslara. Kaskanda kazanakla. Of, bomba geldi, bütün adamları yıktım da kendi adamım da gitmiş. Hadi bakalım iskeletlerim, göreyim sizi. Vurun bakalım, bari vurun. Oo, siz ne diyorsunuz? Benim bombacı adamım var. Onlarda da varmış. Bombacı bombacı nandonasa. Arkadaşlar ben burada videoyu durduruyorum. Arkadaşlar bitiyor. Bitiyor. Kazandık. Oyunu kazandık. Ama ben iki kalesini de yıktım ama benim bir kalesim kalemi yıktı. O yüzden kazandık. Artık kendime ad belirleyebiliyorum. Yıldırım. Şok da İngilizce'de şey okunmuyor, o yüzden şok yazıyorum.
Yıldırım şokalardan şovdan bor. Arkadaşlar, burada videoyu bitiriyorum. Görüşürüz, hoşçakalın. Bay bay.